Efendim, Manisa Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzeti, tadı ve şenliğiyle devam ediyor. Yine bugün çok özel bir Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen lezzet noktalarından birindeyiz. Tabii ki burada biraz farklılık var. Artık sadece ünlü şefler değil, hem ünlü şefler hem diyetisyenler. Ya bu yediklerimiz nasıl oluyor da bize faydası, lezzeti nedir diye Manisa'nın kendi öz evladı Hatice Hanım da bizle beraber yemek yapacak.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bunlara deme ama sonra bize çok kilo yapar falan, bırak yiyelim yani.
Ben şimdi
Ahali yesin yani. Sen de yapacaksın ama. Sen de Manisalısın değil mi?
her şey kararında güzel Ramazan Bey. Karar önemli.
Tamam.
Çok yemeyeceksin, az da değil, ortası iyi.
Tamam. Sen Manisalısın zaten.
Tabii. Buranın köyündenim aslen. Çamlıyurt köyünde yaşıyoruz.
Tamam.
Aslen babaannem Yörük, dedem Arnavut.
Oo tamam, o zaman bu iş tam sizin işiniz.
Tabii, tam Manisalı. Tabii.
Şefimizle beraber ne yapacağız şefim?
Bugün nohutlu fincan böreği.
Nohutlu fincan böreği. Bu Manisa'nın
Evet. Manisa'nın kendine özgü bir böreği.
özel bir börek.
Evet.
Hadi başlayalım. Şu malzemeleri bir say bize.
Başlayalım. Yoğurdumuz var. Yaş mayamız var. Yumurta, süt, şeker, ayçiçek ve Manisa'ya özgü zeytinyağı. Ondan sonra un, kabartma tozu, tuz.
Hadi bakalım, karıştır bunları. Karıştırıyoruz değil mi?
Evet. İlk önce sütle başlıyoruz.
Şimdi bu orijin... Sen başla.
Tamamdır.
Efendim siz bunu evde mikserle de karıştırabilirsiniz değil mi?
Evet.
Süt koymasak ne olur? Sütü niye koyuyoruz biz bu hamura?
Süt o hamuru daha iyi kızarmasını zeytinyağıyla beraber daha lezzetli olmasını, yumuşak bir kıvam alıyor, daha lezzetli olmasını sağlıyor.
Hem de yoğurt koyuyoruz Hatice Hanım.
Çok güzel. Yoğurt şifa. Yoğurt ömür uzatır. Uzun ömür yaşayanlara bakmışlar, hep yoğurt yiyorlar Ramazan Bey.
Öyle mi?
Tabii yoğurt yiyeceğiz.
Tamam, biz de yoğurt yiyeceğiz artık.
Her gün bir kase, iki kase yoğurt yiyeceğiz.
<laughs> Şimdi efendim hamurumuzu yoğurduk. 15 dakika mayalanması ve dinlenmesi için bırakıyoruz.
Bekletiyoruz.
Hadi bakalım. Hamurumuz mayalandı, dinlendi. Bu hale getirdik. Ne diyorsunuz bu hale?
Evet. Beze.
Beze haline getirdik.
Evet. Hamur bezesi.
Ve nohutlu fincan böreğimizi açmaya başlıyoruz. Hadi bakalım.
İçerisinde nohut, karabiber, tuz, maydanoz var.
Haşlanmış nohut. Tamam. Şu yeşiller de maydanoz.
Haşlanmış nohut, o yeşiller maydanoz. Maydanoz.
Güzel.
Nohudun haşlandıktan sonra kabukları ayıklanıyor. Kendisi püre haline getiriliyor. Maydanoz doğranmış, küçük küçük doğradığımız maydanozları içine dahil ediyoruz. Bol karabiber, az bir şey tuz.
Bu nasıl? Sağlıklı mı peki? Şimdi nohut var, maydanoz var, yoğurt var, süt var.
Her şey.
Buna da bir şey demeyin yani diyetisyenler. Her şeye bir şey diyorsunuz.
Zeytinyağı. Hayır Ramazan Bey demiyorum ya.
Hemen yapalım, yapalım hem konuşalım.
Şimdi içinde zeytinyağı var. Zaten şifa. Hiçbir şey olmaz ama tabii yine de çok kaçırmamak lazım.
Evet.
Çok kaçırırsak.
Ben bundan 10-15 tane yiyorum.
Ama sizde hafif göbek var.
Ondan dolayı mı?
Ondan o göbeği bugün çözeceğiz artık. Ben bugün onu çözmeye geldim.
Manisa'nın çok özel bir böreği değil mi? Bol koy biraz bence. Nohut. Nohut sağlıklı mı?
Nohut çok güzel, çok güzel bir protein. Zaten biz çok et yemeyiz. Bizim etimiz nohuttur. Nohut kuru fasulye çok severiz.
Gayet güzel oldu. Evet, teşekkür ediyoruz.
Gayet lezzetli, güzel. Rica ederim.
Efendim Manisa Kültür Yolu Festivali tüm lezzeti, güzelliği, tadıyla devam ediyor. Bugün yine çok önemli Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen lezzet noktalarından birindeyiz. Manisa'nın öz evladı diyetisyen Hatice Hanım'la harika şeyler yaptık.
Allah razı olsun.
Serhat.
İşte Serhat abi de şimdi bunları anlatacak. Tabii bu programları Erpiliç'in katkılarıyla
Teşekkür ederim.
yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz Erpiliç'e verdikleri destek için. Şimdi sayın şefim, yazarım, diyetisyen, beslenme uzmanı, işte her şey var artık deniliyor.
Maşallah. Hatice Hanım Manisa'mızın gururu.
Yani sen bize bu sofrayı bir anlat.
Allah razı olsun Serhat abi, sağ ol.
Sen de ustam bize bunları anlatacaksın.
Tamam.
Nedir bunlar?
Bizim Manisa'mızın toprağı cennet. Ne eksen yetişir ama biz özellikle nenemle sarmaşıklı yumurtayı çok severiz. Vitamin mineral deposu. Ispanak var, zeytinyağlı yaprak sarmamız var.
Ama sarmaşık dediğin aslında kuşburnu değil mi?
Kuş sosyetik adı. Ama biz bunu burada
Kuşkonmaz pardon değil mi?
Kuş konmaz.
Manisa'da sarmaşık deriz. Sarmaşıktır. Kuru üzüm, kuru üzümden reçel yaptık. Zeytinlerimiz var, gerçek tereyağı, Gördes'in ayva reçeli var. Biz bu soğanları yemeğin yanında yemeği çok severiz. Soğan girmeyen eve doktor girer.
Bu ne diye? Buna ne diyoruz buna?
Cücük.
Cücüğü diyoruz buna.
Cüce diye.
Cücüğü diyoruz buna. Onu yemeyin ama soğanları her yemekte yiyin, doktor girmez. Çökeleğimiz var, kuru biberimiz var, zeytinyağımız, filizlerimiz var. Bir de pişilerimiz var. Afiyet olsun.
Yaz zamanları hep böyle yumurtalı otlar.
Evet, evet.
Soğan cücüğünden bile yumurta kırar yeriz.
Tabii.
Kızartmaları yapıyorken, bak bu çok önemli bir soru.
Ve çok önemli bir cevap. Türkiye'de birçok kişi etkileyecek bir şey. Ayçiçek yağıyla mı kızartalım, zeytinyağıyla mı?
Ramazan Bey'le aynı düşüncede olduğumuza çok sevindim. Çünkü gerçekten bu konuda çok büyük bir yanlış bilgi var. En iyi aşçı da en iyi diyetisyen de yanlış yönlendiriyor. Bakın, kızartmaya en uygun yağ zeytinyağıdır. Dumanlanma noktası en yüksek yağ zeytinyağıdır. Kızartmaları zeytinyağında yapın. Aynı yağı 2-3 sefer kullanmayın. Çok yüksek ısıda yapmayın. Şifadır. Kızartma ömür uzatır.
Efendim, Manisa'ya festival boyunca, festivalden sonra da gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi bu muhteşem lezzetleri tatmak için
Ege Çiftliği'ne bekliyoruz.
Ege Çiftliği'ni bekliyoruz.
Manisa'ya bekliyoruz efendim.
Bekliyoruz.
Afiyet olsun. Efendim, Manisa Kültür Yolu tüm güzelliğiyle devam ediyor. Neşesi, lezzeti, güzelliğiyle. Ama Manisa denilince ilk aklımıza gelen ne oluyor? Manisa kebabı. Efsane Manisa kebabı. Bugün Manisa kebabının en güzel yapıldığı yerlerden çok önemli bir yerdeyiz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından lezzet noktası seçilen Gül Cemal'deyiz.
Evet, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kaç senelik işletme bura üstad?
Hocam, burası 1956 yılından beri.
1956. Maşallah. Şimdi detayını yapacağız. Şimdi bu kıymanın özelliği nedir?
Kıyma, dana kıymayla kuzu karıştırıyoruz. %80'i dana, %20'si kuzu.
Evet. Sonra başka bir şey.
3 kere kıyıyoruz. Evet, bir içine tuz atarız yoğururken.
Tuz. Başka hiçbir şey yok.
Başka hiçbir şey yok efendim içinde.
Hadi saplayalım bakalım. Lan. Efendim, efsane Manisa kebabımız. Bir klasik, bir de yoğurtlu. Yoğurtlunu şöyle koyalım. Manisa yoğurdu değil mi ustam bu?
Evet, ev yapımı.
Efendim, efsane Manisa kebabını yaptık. Ve şimdi diyetisyen Hatice Hanım bakalım neler diyecek, onunla beraber yiyeceğiz. Ama ben Ziya Bey'e bunun tarihini sormak istiyorum. Bu Manisa kebabı ne zaman çıkmış, kaç yıllık, bu işletme kaç yıllık ve Sizin niye böyle daha farklı kebabınız? Bize bir anlat. Sonra da Hatice Hanım bunu sağlığını anlatsın bize, lezzetini anlatsın.
Tabii.
Buyur usta.
Tabii ki, tabii Ramazan Bey.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Manisa kebabı 1800 yıllarda Halep'ten Osmanlı mutfağına gelen bir kebap. İlk bunu getiren kişi İbrahim Usta. Halil İbrahim Usta diye isminde bir usta.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra 4. 5. kuşakta devam ediyor. Osman Usta alıyor. Sonra Naci Usta, Gülcemal Ustamız, Ali Ustamız, Halil İbrahim Ustamız da devam ediyor. Bugüne kadar gelmiş. Tarih olarak da Osmanlı mutfağına 1800'lü yıllarda gelen bir kebap. Çabuk pişen bir kebap.
Evet.
Çabuk pişen bir kebap.
Etinin ne özelliği var?
Etinde hocam şöyle söyleyeyim. Kuzunun döşü, dananın döşü ve kolu. Başka içinde bir şey yok ama kuzu %20.
Çok.
Yani bir kiloda 800 gram dana, 200 gram kuzu koyuyoruz. Hiç et yemeyenler bile kuzunun tadının az olduğundan dolayı yiyebiliyor bu eti. Hafif bir et. Koruk şerbeti, sarı üzüm suyu, siyah üzüm suyu.
Tamam.
Orada da demir hindi, şıra ve Osmanlı şerbeti var.
Çok güzel.
Bir de bizim milli içeceğimiz var. Ayranımız burada. Biz ayranımıza biraz daha böyle bir değer kattık.
Ne yaptınız?
Kaymağıyla daha fazla kaymağını kullanıp böyle dökülmeyen ayran şeyine getirdik.
Allah Allah. Hadi nasıl içeceğiz peki? Dök, nasıl dökeceksin? Dök içelim bakalım ayran.
Hemen onu da hazırlıyorum hocam. Şöyle karıştıracağız.
Evet.
Ondan sonra milli
Sayın hocam, bu Manisa
Çok güzel.
içeceğimiz.
kebabıyla ne içilir, ne yenilir?
Demir ilacı kullanan ve kansızlık olan kadınlar yanına ayran tüketmesin.
Allah Allah.
Çünkü demirin içindeki emilimi ama demirimin emilimini engeller.
Biz içiyoruz şimdi.
Size kansızlık görmüyorum ben. Gayet güzel.
Çok güzel ayran.
Hocam hocama yani
Teşekkür ediyorum.
Ama sen bir de şu koruk şerbeti yok.
demir hindi var orada.
Koruk şerbeti ver bir tane içsin.
Evet. Hemen.
Hatice Hanım.
Tamam.
Demirci şerbeti. Evet. Bir bakalım tadına değil mi Ziya Bey?
Afiyet olsun hocam.
Hadi bismillah diyoruz. Evet. Nasıl buldunuz?
Ramazan Bey çok güzel. Ustamızın eline sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Manisa'mızın meşhur kebabı. Herkes bir kere gelip yesin.
Manisa'ya kültür yolu boyunca, festival boyunca, festival sonrasında da gelecek yerli, yabancı bütün misafirlerimizi bu gerçek, geleneksel Manisa kebaplarını yemeleri, tatmaları, üzüm ve koruk suyunu içmeleri için nereye bekliyoruz?
Gülcemal kebap.
Gülcemal kebabı bekliyoruz.
Evet efendim, bekliyoruz. Katkılarından dolayı da Erpiliç'e teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.
Efendim, Manisa Kültür Yolu tüm coşkusu, lezzeti, tadı ile devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen yine çok özel bir lezzet noktasındayız. Manisa'ya gelince Manisa kebabı haricinde de müthiş lezzetler var. İşte onlardan birisi neydi ustam?
Odun köfte.
Odun köfte.
Salih'in meşhur odun köftesi, evet.
Salihli'nin meşhur odun köftesi.
Evet.
Ne özelliği var bu odun köftenin? Mesela bu kıymanın bu kadar meşhur olmasının, sizin bu kadar güzel köfteler.
Bu kıyma kuzu döşü ve dana döşünden yapılır. %70 kuzu döşüdür.
Çok güzel bu.
Evet.
Manisa kuzusu mu?
Tabii kuzusu. Çok güzel. Bizim
Evet efendim.
Tamam, çok güzel.
otlarımız güzeldir.
Bu da dananın döşüdür. %70'e %30'dur.
Görüyor musunuz ne kadar güzel et?
Evet. Tek çekim kıymadan yapılır.
Tamam.
Tuz ve un yoğururuz, pişiririz, servis ederiz.
Bu kadar.
Evet.
Hadi yapalım bakalım.
Tabii ki.
Kebaplarımızı atıyorum.
Tamam.
Haydi bakalım, bismillah. Efendim, meşe odunun da pişmesi ne özelliği oluyor Necati Usta?
Yok yok. Meşe odunun da pişmesi közü daha çok tutar.
Hem de lezzet veriyor.
Evet, lezzet verir.
Raihası, kokusu meşe odununun.
Evet.
Efendim işte efsane meşe odununda pişen Manisa köftesi. Efendim işte Manisa'nın meşhur meşe odununda pişen odun köftesi. Sizin köftenin diğer köftelerde ne farkı var Necati Usta?
Evet. İçerisinde hiçbir baharat yoktur. Sadece kuzunun döş kısmı, dananın döş kısmı tek çekimdir. Tuz, tuz kadar da un vardır.
Peki kaç senelik bir işletme bura?
Burası 2003 yılında açtık. 22 sene bitti.
Bayağı da meşhur olmuş.
23 sene olduk.
Efendim, Manisa Kültür Yolu Festivali boyunca, festivalden sonra da yine Manisa'ya gelen yerli yabancı tüm misafirlerimizi Manisa'nın bu geleneksel meşe odunuyla pişen odun köfteyi yemeleri için nereye?
Bekliyoruz. Salihli Divan Odun Köfte. Manisa merkezde.
Bekliyoruz.
Efendim, Manisa'ya bekliyoruz.
Manisa'yı bekliyoruz.
Afiyet olsun.